Herkese merhaba arkadaşlar. Bir takipçimizin isteği üzerine yorumda bize İngiltere'de satılan Cappy meyve suyuyla Türkiye'deki Cappy meyve suyunu karşılaştırmamızı istemişti bizden. Ama biz burada Tropicana markasını bulabildik. Türkiye'de satılan bir marka. O yüzden Türkiye'de satılan Tropicana ile İngiltere'de satılan Tropicana'yı karşılaştıracağız. Biz elmalısını tercih ettik. İçeceğiz, tadına bakacağız ve karşılaştıracağız. 1 litre meyve suyu, 6 tane elmanın suyundan yapıldığını belirtmişler. Üstünde burada yazıyor. Elmaların hepsi elle toplanmış. Öyle bir detay da var burada. Ama arkasını çevirdiğim zaman içerisindeki meyve oranı burada belirtilmemiş. Diğer meyve sularına da baktık. Orada da yazmıyordu. O yüzden o şekilde bir karşılaştırma yapamayacağız. Sadece tat olarak tadı Türkiye'dekilere göre yoğun mu değil mi diye öyle bir karşılaştırma yapabileceğiz. Bunun fiyatını da ben eklerim. Şimdi tadına bakıyorum. Kapağı bozuk çıktı. Şimdi bardağı dolduruyorum. Bardaktaki görüntüsü bu şekilde. Şimdi tadına bakacağım. Bu arada içmeden önce bayağı elma gibi kokuyor. Şimdi tadına baktım. Yani bayağı yoğun bir elma tadı alıyorsunuz. Hani tadı güzel. Hani büyük ihtimalle bu da %100 değildir ama Türkiye'dekinden daha yüksek oranda meyve içerdiğini düşünüyorum ben.
Türkiye'deki kimyasal elma suyu tatlarına alıştığım için bu bir tık bana fazla doğal geldi. Yani bunu alıp içmem.
Yani büyük ihtimalle bizim damak zevkimize hitap etmedi ama büyük ihtimalle olması gereken de bu. Hani daha doğal ve tadı daha endüstriyel ve fabrikasyon olmayan bir elma suyu gibi geliyor.